Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir FIFA Mobil videosuyla tekrardan karşınızdayım. Son çektiğim bölümde arkadaşlar hedef ödüllerinden Fofana'yı almıştık. Ee, Fofana'yı arkadaşlar çok güzel bir fiyata sattım. İlk koyduğumuz dört milyon küsür fiyata satamamış olsak da üç milyon dört yüz bin liralık bir fiyata arkadaşlar. E, fiyat yenilendiği gibi en düşük fiyattan teklif vererek satmayı başardım. Şu an e, takip listemde geri, yeniden satın alacağım Fofana'yı arkadaşlar. E, şu an Fofana'nın fiyatı bir milyon üç yüz doksana kadar düşmüş. E, biraz daha düşmesini bekliyorum satın almak için. Zaniolo bir gün önce çıkan futbolcu arkadaşlar bir milyona kadar düşmüştü bir günde. Fofana kadar, bu kadar düşmedi. Biraz daha düşerse Fofana'yı satın alacağım. bir milyon iki yüz bin lira gibi bir fiyat benim için uygun. Ama izleyeceğim arkadaşlar. Buradaki satış miktarları azalıyorsa millet almaya başladı demektir. Stoklar tükenmeden alacağım. Tabii oyunun fiyatı daha güncellemesini bekleyeceğiz bunun için. iki üç güncelleme sürecektir bir milyon iki yüz bine düşmesi. Fofana'yı tekrardan geri alacağım arkadaşlar. Onun dışında orta saha oyuncum vardı arkadaşlar. Paredes. Paredes'i de arkadaşlar yüz doksan dört bine sattım. Ee, şu an fiyat yüz doksan beş bine çıkmış. Ama aşağı yukarı bu civarda. Hani yükseleceğini bekliyordum aslında biraz hafta sonu ama hani bir an çok düştü hafta sonu gelmeden. Dedim bu fiyatı bir daha yakalayamayabilirim de. Ee, yani yükselse yükselse kaç yükselecek? iki yüz elli bine, iki yüz seksen bine falan çıkar taş çatlasa diye düşünüyorum. Ee, belki biraz sol bek, Paris Saint Germain'li sol bek gelecekti Nuno Mendes. Kimya için belki Paredes'i satın alırlar. Ama çok fazla defansif orta sahada kullanan olmuyor takımlarında. O yüzden yüz doksan dört bine sattım arkadaşlar Paredes'i de. Son olarak Neto'yu satmak istiyorum arkadaşlar. E, hedef ödüllerinden e, iki tane kaleci gelecek. E, bu iki kaleci gelmeden Neto'yu da satmak istiyorum ama bunun fiyatı e, beklediğim kadar yükselmedi. Yine biraz yükselmesini bekliyorum arkadaşlar. Şu an maksimum fiyatı bayağı bir aşağı çektiler. dokuz yüz binleri görmüştüm. Keşke satsaymışım. Tekrardan o fiyatlara çıkacak mı bilmiyorum. E, bunu da satıp takımı komple baştan kurmak istiyorum arkadaşlar. Şu an şöyle bir problemim var. E, çok fazla oyuncu sattım. E, takımım e, genel olarak çok düşük. Ligler açıldı ama liglere giremiyorum çünkü herkes doksan üzeri. Ligi almak istemiyorlar. Aldıkları zaman da atıyorlar. Bugün arkadaşlar takımı doksan üzerine çıkaracağım. doksan üzerine çıktığımızda mobil ustası ödülleri var arkadaşlar. üç tane seksen üzeri futbolcu alacağım. Bu üç futbolcuyu alınca biraz takımı toparlarım diye düşünüyorum. Bugüne yetişmese bile yarın sabah alacağım. Videoyu çektiğim tarih bugün yirmi sekiz Ocak. yirmi dokuz Ocak sabahı takımı doksan üstüne çıkarıp paket açılımını yaptıktan sonra arkadaşlar bu videoyu yayınlamayı düşünüyorum. Şu an bu mobil ustası ödüllerini de göstereyim. Görevler bölümünde arkadaşlar.
Bu görev arkadaşlar. Takımım doksan gen olduğu gibi buradan beş tane altın oyuncu, üç tane seçkin oyuncu alacağım. Ee, iyi fiyata satılabilecek oyuncular gelmesini umuyorum. seksen beş üstü oyuncu gelirse çok güzel olur. Ee, bakalım kimler gelecek bu bölümde göreceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce hedeflere gideceğiz arkadaşlar. Yine hedefler yenilendiği gibi, Fofana'da olduğu gibi gelen futbolcuyu hızlı alıp hızlı satmaya çalışacağız arkadaşlar. Fofana'dan iki milyon kadar kar ettim. Ee, üç milyona sattım, bir milyona geri alacağım gibi düşünüyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk iki milyon kar ettim Fofana'dan. Yeni hedef oyuncusu da umarım Greenwood ya da Nuno Mendes olur. Ee, birazdan göreceğiz hedef ödülü kimler gelecek bugün. Evet arkadaşlar, umarım Greenwood ya da Nuno Mendes gelir. Ee, bakalım kim gelecek. <laughs> Yine tekrardan alıp e, kar etmeye çalışacağız. Ah, ödül verdi. Yine mi hedef fişi verdi? Bir dakika. Tüm hesaplar değişti. Kaç hedef fişi verdi? yirmi dört hedef fişi. Bir tane futbolcu bedavaya alabileceğiz. Doku geldi, alıyorum o zaman. Tabii ki. Tabii ki FIFA bize böyle bir ödül verdiyse oyuncuyu sonuncuda çıkartacak. Yine hızlı geçelim burayı. Devam et. Hemen markete girmeye çalışayım. Bu oyuncuyu bakalım hızlı satabileceğiz mi? Oyuncularım. Doku, sat. Sat. yedi milyona kadar kim yükseltti fiyatı ya? yüz altmış kişi koymuş bile arkadaşlar. Ee, bunu satamayacağız arkadaşlar. Geçen sefer şeyi de satamamıştım çok erken koymama rağmen. Ee, kimdi o? Takip listemden bakayım ismine. Fofana'yı da satamamıştım arkadaşlar çok erken koymama rağmen. Ama size bahsettiğim gibi videonun başında e, fiyat değişimini yakalayıp hemen koydum arkadaşlar. O sayede e, ilk sefer değil ama ikinci fiyat değişiminde ya da üçüncü fiyat değişiminde satmayı başardım arkadaşlar. E, bu şekilde satmayı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, burada tekrar sat tuşuna basıp fiyatın güncellenip güncellenmediğini kontrol edebiliyoruz. E, şu an burada e, güncellendiği saati yakalayıp e, tekrardan markete koyacağız. Bu şekilde talimatı ilk veren biz olursak arkadaşlar bu oyuncuyu satabiliyoruz. E, şeyi öyle satmıştım. Fofana'yı öyle satmıştım üç milyon dört yüz bine. E, bunu da yedi milyona büyük ihtimal satamam ama e, yine dört üç milyona indiği zaman bu şekilde hızlı talimat vererek satabileceğime inanıyorum. yedi milyona çünkü alım talimatı veren olmaz arkadaşlar. Ama yine de denemekten zarar gelmez. Birinin eli çarpar, yanlışlıkla talimat verir, alım talimatı. İlk satan olursak büyük avantajdayız arkadaşlar. Bazen üç saat dört saat sürebilir tabii bu satış işlemi. Burada hemen fiyatların en düşük fiyatın yazdığı yere odaklanıyoruz. Oyuncuyu satmaya çalışıyoruz bu şekilde.
Evet, fiyat güncellendi. Hızlıca sat dedim. Çok hızlı yaptım. Bakalım kaçıncı sıradayım. Göstermiyor bile. elli bir tane teklif gelmiş anında. Düşük fiyattan. Çok kişi bu işi yapıyor arkadaşlar. İlk sıralarda olabilirim ama bu elli bir kişi içinde. Ee, iki üç saat içinde belli olur satıp satamayacağım. Ya da bir daha takip etmemiz lazım, güncellenecek mi, güncellenmeyecek mi diye. Yani bayağı hızlı yapmaya çalıştım. iki yüz kırk sekize çıkmış arkadaşlar bir anda. Yani millet kontrol ediyor fiyat güncellemelerini. Sırf tek yapan ben değilim. Ee, bu oyuncu bu fiyatlara satılmaz arkadaşlar. Bunu birkaç gün düşmesini bekleyeceğiz. Öyle satacağız. Olsun ama takımımızda kullanırız, geçici olarak bir şeyler yaparız. Ee, şimdilik bu şekilde. Arkadaşlar yeni gün başladıktan sonra market inanılmaz bir çakılmaya başladı. Anlamadım nedenini, millet nereden seksenlik futbolcu bulmaya başladı ama elimdeki mevcut olanları mı satıyorlar bilmiyorum. Ben e, Neto'yu satmak için sıra bekliyordum. Yani yükselmesini bekliyordum ama e, bayağı bir kişi bir anda satış talimatı verdi arkadaşlar gece saat on olduğu gibi. E, ben şuna bağlıyorum. E, günlük giriş ödüllerinde, pardon yıldız biletinde e, şu an e, premium olanlar arkadaşlar buradaki seksenlik futbolcuları almaya başladı. E, o yüzden market çakıldı diye düşünüyorum. Başka bir sebep e, göremedim. E, dediğim gibi düşük seksenlik futbolcu gelme ihtimali artıyor. Biz de alacağız ama bizim almamıza birkaç gün var. Artı e, günlük girişlerden de gelecek. Pazar yedide gelecek ama. E, o zamana kadar iyi kötü oyuncuları elden çıkarmak lazım. E, ben yine cumartesi akşam biraz e, saat ona doğru toparlayabileceğini düşünüyorum marketin. O yüzden biraz daha bekleteceğim. Neto'yu şu an yedi yüz bine satmak istemiyorum. Zamanında dokuz yüz bini de görmüştü. Ama seksenlik futbolcular arka arkaya geldikçe daha da düşecektir market. Ee, bu yüzden e, pazar günü büyük bir düşüş bekliyorum. Bakalım öngörüm tutacak mı arkadaşlar? Onun dışında arkadaşlar son videoda size tavsiye ettiğim oyunculardan e, Marriott'u bilmiyorum, çok kişi almaya başladı herhalde. Bir anda fiyatlar yükseldi arkadaşlar. E, altı buçuğu görmüştü bu oyuncu. yedi bin üç yüzlere kadar yükselttiler. Diğerleri düşmeye devam ediyor. E, beş binlere düştü. Daha da düşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. X P için tavsiye ettiğim oyuncular. Marketi takip edip bu oyuncuları satın alıp takımın son halini tekrardan sizinle paylaşırım arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadan önce. Evet arkadaşlar, şu an cumartesi sabahı e, takımıma Reyna'yı kattım arkadaşlar. E, dokuz yüz bin lira ücrete satın aldım Reyna'yı. Biraz daha beklesem daha ucuza alabilirmişim. sekiz yüz altmış yediye kadar düştü fiyatı. sekiz yüz altmış yediden satıldığını gördüm.
E, ama otuz üç bin lira çok büyük bir ücret değil arkadaşlar. Çok büyük bir kaybım da olmadı. Zaten e, etkinlik bittikten sonra bunun fiyatının yükseleceğine inanıyorum. Aslında etkinlik sürerken de bin yüze kadar çıkmıştı fiyatı arkadaşlar ama Doku gelince aynı mevkide başka oyuncu. Millet Doku'yu alınca Reyna'yı da sat, satanlar oldu. O yüzden e, dün markette çoğu oyuncunun fiyatı düştü arkadaşlar. Onun sebebini sizinle paylaşmıştım. E, daha önce öngöremedim maalesef. E, şu yıldız biletinde paralı oyuncuların aldığı seksenlik futbolcu var. Şu üstteki seksenlik futbolcu var. Marketi düşürdü. E, bu akşam da arkadaşlar ben kendim büyük ihtimal alacağım şu aşağıdaki seksenlik futbolcuyu. Başka kişiler de alacak. Cumartesi akşam saat ondan itibaren market düşecek. Pazar günü daha da düşecek arkadaşlar. Pazar günkü e, ödüllerle beraber. Pazar günü saat yedide arkadaşlar, onu da size geçen videoda söylemiştim. Günlük giriş ödüllerinden de seksenlik futbolcu gelecek. E, seksenlik elit oyuncuların marketi bayağı bir düşecek arkadaşlar. Büyük bir market çöküşü bekliyorum pazar günü. E, akşam yediden sonra cumartesi akşamı da gece onda market çöküşü başlayacak. O yüzden bir an önce takımımı doksanın üzerine çıkarıp arkadaşlar e, mobil usta ödüllerinden üç tane futbolcuyu almak istiyorum bir an önce. E, o yüzden takımıma son olarak Fofana'yı katacağım arkadaşlar. Fofana'yı da bayağıdır izliyorum. E, Fofana'yı şu an dokuz yüz elli bin liraya kadar düşürdük fiyatını. dokuz yüz elli bin liradan alanlar oluyor. E, ama bir sonraki market güncellemesinde Fofana bir daha düşecek büyük ihtimal. Çünkü satış talimatları alıştan daha fazla hala. E, şu an market güncellendiği gibi e, dokuz yüz bin liraya Fofana'yı alıp arkadaşlar e, mobil ustası üç tane elit oyuncu ödülünü de alıp bu videoyu o şekilde sonlandırmayı planlıyorum. E, Fofana'yı da bir bakalım. Yenilendiği gibi tekrardan alalım marketten. Evet arkadaşlar, Fofana'nın alt limit dokuz yüz üç bin liraya düşmüş. Ben de dokuz yüz üç bin liradan şu an alım talimatı veriyorum. Buraya dokuz yüz üç yazalım. Çok da fazla düşeceğine de inanmıyorum bu saatten sonra. dokuz yüz üç bin liradan e, Fofana'yı takıma katalım arkadaşlar. E, bu arada şeyi de hala satamadım. E, Doku'yu da hala satamadım. Fiyatı güncellemeye çalışıyorum ama e, kurtaramadık. Evet, üç tane alım talimatı geldi. Bizim gibi fiyatın güncellendiğini görenler arkadaşlar alım talimatı veriyor. Şu an üç kişi satacaktır bu oyuncuyu dokuz yüz üç bin liradan. Ee, çok fazla satış talimatı birikmeden alabileceğimize inanıyorum. Çok sıkıntı yaşarsak dokuz yüz dört bin liradan fiyat yükseltip diğer oyuncuların önüne de geçebiliriz. Market bu şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, Fofana'yı satın aldık. Şu an ilk talimatı veren bendim galiba. O yüzden bana geldi oyuncu. Şu an bakalım nasıl duruyor Fofana.
Satın al deyince evet iki tane talimat duruyor. üç talimat vardı. İlki benimki olduğu için ben satın almış oldum. Fofana'nın fiyatı dediğim gibi arkadaşlar dokuz yüz üç bin liradan çok fazla talimat birikir. Düşse düşse sekiz yüz elliye düşer, sekiz yüze düşer. Daha fazla da düşeceğine inanmıyorum. Yani düşse de yüz bin lira kaybetmiş olacağım. Önemli değil. Benim şu an yapmam gereken arkadaşlar takımımı güncelleyip şey seksen üstü elit ödüllerini alıp market cumartesi akşamı çakılmadan bunları satışa koymak arkadaşlar. Şu an bunu yapacağız. O yüzden stoper mevkiine Fofana'yı koyup takım doksan olacak mı diye kontrol ediyorum. Takım seksen sekiz arkadaşlar. E, şu şeyi de e, dokuyu da e, ilk on birime ekleyeceğim. Satıştan çektim dokuyu. Şu an en yüksek gen diyelim. Umarım doksan olur. seksen dokuz. Şimdi doksan yapmak için şu futbolcuları biraz boostlayalım. Çalıştır deyip yok, çalıştır diyemeyeceğiz. Satamıyoruz. Güç becerilerini arttıracağız. doksanı gördük sonunda. Takım doksan oldu. Mobil ustası ödüllerini alabiliyor muyuz? Görevler tamamlanmadı. Şu an burada seksen dokuz gözüküyor. İşte burada görsel bir hata var arkadaşlar. Buradaki genle oyundaki gen <laughs> birbirini tutmuyor. Onun da hesaplaması var. İnternette araştırırsanız bulabilirsiniz arkadaşlar. Kaleciyi de biraz arttırayım. Evet, evet. Sonunda mobil ustası dördüncü kısım. Arkadaşlar üç tane seçkin oyuncu, beş tane altın oyuncu. Ee, bakalım e, stadyuma gönderecek mi bizi? İyi bir oyuncu alabilecek miyiz? Umarım iyi bir futbolcu gelir. Şu an stadyuma gitmedik ama bakalım kimler geldi arkadaşlar. Altın oyuncu birincisi yetmiş, ikincisi yetmiş bir, üçüncüsü yetmiş iki, yetmiş iki. Gelebilecek en kötü altın oyuncular geldi arkadaşlar. Bakalım seçkin oyuncu kimler geldi? İlki Mesut Özil, Fenerbahçe. Ee, kötü, değer fazla bir şey edeceğini zannetmiyorum. İkinci oyuncu İspanyol geldi. Çok güzel. İyi paraya satarız bunu. İspanyol sol bek hem de. Üçüncü oyuncu Tadic geldi. Sol kanat. Maalesef çok iyi oyuncular gelmedi arkadaşlar. Bu da bizim paket açılımımız olsun. Daha iyi oyuncular gelmesini umuyordum. Ama bu oyuncuların marketi çok fazla düşecek arkadaşlar. Bu oyuncuları şimdi cumartesi akşam saat onda e, yıldız ödüllerini millet almadan ve pazar günü saat yedide e, günlük giriş ödüllerinden yeni seçkin oyuncular gelmeden arkadaşlar satabildiğim tüm seçkin oyuncuları satacağım şu an. E, kalecimi de satacağım. E, satmayacağım tek oyuncular arkadaşlar etkinliklerden aldığım ucuza oyuncular ve satılamayan oyuncular olacak. Şu an takımımda Salah'ı satardım ama satamıyorum derece bastığım için. E, Foden, Werner satılamıyor arkadaşlar. E, Neto'yu satacağım. Reyna'yı satmayacağım. Bu yeni aldım. Ucuza aldım zaten. dokuz yüz bin liraya aldım. Etkinlik bitince satacağız arkadaşlar. Fiyatı biraz yükselince. Şimdi değil sonra satacağız yani.
Fofana'yı da arkadaşlar yeni aldım. Fofana'yı da satmıyoruz. Alexander Arnold zaten satılamıyor. Pulisic zaten satılamıyor. Zaten mevki dışında buraya. Nuno Mendes gelecek arkadaşlar. Ee, onun dışında satacağım çok bir oyuncu yok arkadaşlar şu an. Ee, yalnızca kalecimi satacağım gibi gözüküyor. Bu takım içerisinde arkadaşlar. Kalecimizi de satıp ve yeni gelen e, seksenlik oyuncuları satacağız arkadaşlar. Bunları da satıp e, marketin çöküşünü bekleyeceğiz. Market çöktükten sonra bir sonraki event arkadaşlar Team of the Year olabilir. Lunar New Year olabilir. Daha sonra oradan gelen oyuncularla takımımızı daha yükseltmeye çalışacağız. Şimdilik doksan bire ulaştık ama e, ben bu oyuncuların çoğunu satacağım arkadaşlar. Çünkü etkinliklerden gelecek kaleciler de var. Yeni bir takım kuracağız. Bakalım nasıl bir takım olacak. Bu bölümü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu bölümde sizin için. Kanalın içeriklerini beğeniyorsanız videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.